Bugün sizlere, dünya kamuoyunun bir kısmı tarafından hala meşru sayılan ama aslında arkasında büyük bir yıkım, sömürü ve trajedi bırakan bir ideolojinin tarihini anlatacağım. Siyonizm. Evet, bugün dünyada çocukları öldüren, işgali hak gibi sunan, finansla gücü tekelleştiren, modern emperyalizmin bölgesel bir aracına dönüştüren İsrail devletinin temelini atan ideolojik yapıdan söz ediyorum. Bu videoda, vaat edilmiş topraklar söylemiyle başlayan ve sonunda kanla, gözyaşıyla ve zorla sürdürülen bir sömürge düzeninin tarihsel köklerini adım adım gözler önüne sereceğim. Ve göstereceğim ki, Siyonizm sadece bir dönüş hareketi değil, aynı zamanda bir planlı yayılma, bir kimlik mühendisliği ve en önemlisi de bir insanlık sınavıdır. Modern zamanların en tartışmalı ama en etkili ideolojik hareketlerinden biri olan Siyonizmin kökenine kısa bir yolculuk yapacağız. Siyon, aslında Kudüs'ün antik isimlerinden biri. Yahudi kutsal metinlerinde, özellikle de Tevrat'ta, Siyon, bir tepe adı olmanın ötesinde, Tanrı'yla halkının buluştuğu, vaatte bulunduğu kutsal bir mekan olarak geçer. İşte bu nedenle Siyon ismi, zamanla vaat edilmiş topraklara dönüş fikrinin sembolüne dönüşmüştür. Yüzyıllar boyunca dünyanın dört bir yanına dağılmış Yahudi toplulukları, bu topraklara bir gün geri dönmeyi hep duayla dilemiş, seneye Kudüs'te sözünü her yıl Pesah bayramında tekrar etmişlerdir. Ancak bu beklenti, uzun yüzyıllar boyunca tamamen dini ve mesihçi bir nitelik taşıyordu. Yani Tanrı'nın bir gün bir Mesih göndereceği ve halkını geri götüreceği inancı hakimdi. Bundan ileriye gitmiyordu. Ta ki 16. yüzyılda bir kadın ve bir adam bu pasif bekleyişi siyasi bir hedefe çevirmeye kalkışana kadar. Avrupa'da Engizisyon zulmünden kaçan ve kimliğini gizlemek zorunda kalan Yahudiler arasında dönemin en güçlü isimlerinden biri vardı. Dona Gracia Mendes Nasi. Asıl adıyla Beatriz de Luna. Portekiz'in en zengin Yahudi ailelerinden birine mensup, akıllı, kararlı ve stratejik zekaya sahip bir kadındı. Eşi Francisco Mendes'in ölümünden sonra Avrupa'daki en büyük ticaret ağlarının başına geçti. Ancak Yahudi kimliği fark edilince Engizisyon'un hedefi oldu. 1553'te Osmanlı'ya sığındı. Kanuni Sultan Süleyman bu kadına olağanüstü saygı gösterdi. Kendisine La Signora, yani Büyük Hanımefendi unvanı verildi.
Saray protokolünde saygıyla anıldı, vergi muafiyetine sahip oldu, etkili bir figür haline geldi. Ve sadece kendisini değil, Avrupa'daki baskı altındaki binlerce Yahudi'yi Osmanlı topraklarına taşıdı. Onun en yakınındaki isim ise yeğeni Josef Nasi'ydi. Josef Nasi, zeki bir diplomat ve aynı zamanda büyük bir stratejistti. İkinci Selim'in tahta geçmesinde önemli rol oynadı. Hatta bu süreçte ekonomik destek, istihbarat ağı ve diplomatik bağlantılarla II. Selim lehine çalıştı. Bazı tarihçiler Nasi'nin Avrupa'daki güçlü Yahudi banker ağını kullanarak taht mücadelesinde II. Selim'i desteklediğini net şekilde yazar. Karşılığında da II. Selim ona tam yetki verdi. Bu nedenle II. Selim döneminde Josef Nasi, Osmanlı Sarayı'nın en etkili gayrimüslim danışmanı oldu. Kendisine Naksos ve Nakşa Adaları Dükü unvanı verildi. Bu Osmanlı tarihinde Yahudi bir kişiye verilen en yüksek resmi makamdı. Ama Nasi'nin ve Gracia'nın hayali yalnızca makamla sınırlı değildi. Filistin topraklarında Yahudi yerleşimini yeniden başlatmak için Taberiye, yani Tiberias projesini geliştirdiler. Bu toprakları Osmanlı'dan kiraladılar, Yahudi yerleşimcileri buraya taşımaya çalıştılar ve bölgeyi ekonomik, kültürel bir merkez haline getirmeye çalıştılar. Bir nevi erken dönem pilot Yahudi devleti denemesiydi bu. Buradaki bazı Türk duvar ustaları durumu fark etti ve şunu dediler.
Burada bir Yahudi krallığı yükselecek. Bu topraklardan Müslümanlığı silecekler. Ben bu ihanete taş koymam.
Bunu öngörüşü devlet adamlarına taşıdılar. Ancak bu öngörü nedeniyle şehit edildiler. Nasi'nin tüm bu çabaları Taberiye'nin çorak bir yer olması nedeniyle Yahudiler buraya göç etmeye çok ilgi göstermedi ve proje başarısız oldu. Bununla da yetinmeyip Osmanlı'yı Kıbrıs'ı işgale yönlendirdiler. 1570'te Osmanlı Kıbrıs seferine çıktı ve bu kararın arkasında Nasi'nin ısrarlı telkinleri vardı. Planı Kıbrıs'ı Yahudi yerleşimine açmak ve Doğu Akdeniz'de özerk bir Yahudi liman devleti kurmaktı. Sokullu Mehmet Paşa Nasi'yi adım adım takip ediyordu. Sokullu'yu ikinci plana atma çabaları, ondan habersiz iş yapması, anlattıkları yalanlar ve kandırmacalar Sokullu'nun radarındaydı. Nasi hedeflerine çok yaklaşmıştı. Ancak bu planı fark eden Sokullu Mehmet Paşa, Kıbrıs'ı doğrudan Osmanlı toprağı haline getirerek bu projeyi engelledi. Yani devlet aklı Siyonist girişimi o dönem durdurdu.
Nasi sadece Kıbrıs'la sınırlı kalmadı. Osmanlı'yı Venedik'e savaş açmaya, Fas'ta Portekiz'e karşı Yahudi etkini artırmaya, Portekiz taht mücadelesine müdahil olmaya zorladı ve bu alanlarda Osmanlı'yı yönlendirdi. Dün Osmanlı, bugün ABD. Tarih burada bitmiyor. O gün Osmanlı'yı yönlendirmeye çalışan yapı, bugün ABD üzerinden aynı politikayı sürdürüyor. İsrail'in dış politikasındaki birçok adım, Amerika'yı araçlaştırmak üzerine kurulu. Orta Doğu'daki ülkeler, haritalar ve dengeler, İsrail'in güvenlik ve yayılma politikaları doğrultusunda ABD vasıtasıyla yeniden şekillendiriliyor. Tıpkı 1600'lü yıllarda Josef Nasi'nin yaptığı gibi. O gün buna karşı çıkan bir Sokullu Mehmet Paşa vardı. Bu düşünceyi bir süreliğine rafa attı. Bugün ise aynı akla, aynı ferasete, aynı cesarete sahip yeni nesil devlet adamlarına her zamankinden daha fazla ihtiyaç var. Bu videoda tarih kitaplarının satır aralarında kalan ancak bugünü anlamak için hayati önem taşıyan bir süreci ele aldık. Siyonizmin ilk adımlarının nasıl atıldığını, bu planın Osmanlı içinden nasıl yürütülmeye çalışıldığını ve devlet aklının buna nasıl karşılık verdiğini gördük. Ancak bu sadece tarihin küçük bir kesitiydi. Asıl anlatılması gereken çok daha fazla şey var. Bu hikaye burada sona ermiyor. Aksine şimdi başlıyor. Gelecek bölümlerde bu ideolojinin kökenlerinden başlayarak, tarihin tozlu sayfalarında saklı kalmış pek çok önemli olayı, dönüm noktalarını, siyasi entrikaları, gizli anlaşmaları ve etkili kişilerin yaşamlarını tüm ayrıntılarıyla gözler önüne sereceğiz.
Evlat, her taşın bir hatırası, her izin bir sırrı vardır. Bu hikayeleri duymak istiyorsan kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutma.